Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün normal dağılım analizine bakacağız. Biliyorsunuz parametrik testleri kullanabilmek için birinci varsayım ya da en önemli varsayımlardan bir tanesi normal dağılıma ulaşabilmektir. Evrene genelleme yapabilmemiz için ulaşılabilir evrene, örneklemden bulduğumuz sonuçlara ulaşılabilir evrene genelleme yapabilmek için biliyorsunuz ki normal dağılıma ulaşmamız gerekiyor. Yani öğrencilerin bir ölçekten almış olduğu puanların veya bir herhangi bir ölçekteki maddeden almış olduğu puanların normal dağılıma ulaşması lazım. Ölçekten aldığı puanlar normal dağılıma ulaşıyorsa o ölçeğin skorlarını parametrik testte de kullanabiliriz. Herhangi bir maddenin, yani ölçeğin içerisindeki herhangi bir maddeden öğrencilerimizin almış olduğu puanlar normal dağılıma ulaşıyorsa da o maddeyi ölçekte tutabiliriz veyahut da kullanabiliriz. Tabii hücre bazında biliyorsunuz genellikle normal dağılıma ulaşmamız isteniyor. Yani cinsiyet çalışıyorsunuz diyelim. Hem kadınların puanlarının hem de erkeklerin puanlarının normal dağılım olması gerekiyor. Veya işte annenin eğitim düzeyi çalışıyorsunuz diyelim ki annenin her eğitim düzeyindeki puanların normal dağılım göstermesi gerekiyor ki biz parametrik testleri kullanabilelim veyahut da ulaşılabilir evrene, yani örneklemden bulmuş olduğumuz sonuçları ulaşılabilir evrene genelleyebilelim. Peki bu normal dağılımı nasıl yapıyoruz o zaman? İki şekilde göstereceğim sizlere. Birincisi basıklık ve çarpıklık değerlerinden veya işte frequency dediğimiz frekans değerlerinden, aritmetik ortalama, mod, medyan, basıklık, çarpıklık gibi değerlerden bakarak yorumlamaya çalışacağız. Bir de Kolmogorov, Smirnov ve Shapiro Wilk gibi testleri kullanarak sizlere göstermeye çalışacağım sevgili dostlarım. O zaman Palant'ın Survey 5E'de datasını açalım hemen. Ve bu data üzerinden sevgili dostlar çalışmamızı gerçekleştirmeye çalışalım. Şimdi Palant'ın Survey 5E'de datasını açtığımızda şunu yapacağız. Kendimi biraz küçültmüş olayım şu şekilde. Analyze sekmesine gideceğiz. Buradan Descriptive istatistik ve Frekans. Bakın Analyze, Descriptive Statistics ve Frekans, Frequency istediğimiz kısmını tıkladığımız zaman buradan çalışacağımız iki değişken belirli. Mesela bir ölçekteki herhangi bir madde olsun. Pozitif ve negatif duygu ölçeğindeki üçüncü madde sevgili dostlar. Bu olsun. Bir de algılanan stresin toplam puanlarını çalışalım. Yani total perceived stress diye geçer. Bakın şurada toplam puanlar vardı biliyorsunuz. Hemen ona bakalım. Evet, şurada ölçeğin toplam puanını kastediyoruz sevgili dostlar. Bunların bakalım madde bazında ve toplam puan bazında normal dağıtım almadığına bakalım öncelikle. Burada tabii şu anda işaretli gözüküyor ama ben bunları işaretlenmemiş olarak çıktığını düşünüyorum. Ben biraz önce çalışma yaptığım için işaretli gözüküyor. Aritmetik ortalama, medyan, modu seçtik. Çarpıklığı seçtik, basıklığı seçtik. Standart sapmayı seçtik. Varyansı, ranjı, minimum ve maksimum değerlerini seçtik. Bunlar yeterli seçmek için sevgili dostlar. Continue diyorum. Charts kısmından sürekli değişkenimiz olduğu için histogramı seçiyorum ve Show Normal Curve on Histogram, yani normallik eğrisini bize göster şeklinde buraya da tıklıyorum. Bar grafikleri ve pasta grafikleri de biliyorsunuz kategorik değişkenler için veya sınıflama ve sıralama ölçeklerini kullanan değişkenler için kullanılabiliyor. Bu daha çok bizim eşit aralıklı ölçekler için veyahut da sürekli bir değişkenimiz için histogramları kullanıyoruz. Continue diyoruz ve OK diyoruz. Bakın bir output'umuz çıktı. Bu output'ta görmüş olduğunuz gibi aritmetik ortalama, medyan ve mod değerlerini görebiliyoruz. Mesela bu pozitif negatif duygu ölçeğindeki üçüncü madde için aritmetik ortalamamız 1.73, medyanımız 1 ve modumuz da 1 sevgili dostlar. Total Perceived Stress'te de aritmetik ortalamamız 26,73, medyanımız 26 ve modumuz 25. Yani normal dağılıma ulaşıp ulaşmadığımızı anlayabilen yollarından bir tanesi medyan, mod ve aritmetik ortalamanın birbirine eşit veya yakın olmasıdır. Dolayısıyla bakın total perceived stress'te oldukça yakın. 26, 73, 26, 25 gibi değerler. Tabii bundan biraz daha yakın olması tercih edilir. Şurada da fena değil. 1, 1, ikisi 1 zaten ikisi 1 görüyorsunuz. Diğeri de 1,73. Yani bu bize bir normallik hakkında bilgi verir. Bir diğeri standart sapmanın veya karesi olan varyansın olabildiğince büyük olması sevgili dostlar. Bir de range'ın geniş olması. Range bakın burada 4, yani 5, 1'den 5'e kadar zaten 5'lik ölçek 4 fena değil. Burada da 34 gibi bir range var sevgili dostlar. En düşük puanla en düşük puanla en düşük puanla en yüksek puanı belirlerseniz bu 34 anlamlı hale gelebilir. Evet, o da 12'ye 46 demiş görüyorsunuz. 12 ile 46 aralığında 34 range'ın olması bence gayet iyi. Range daraldıkça normal dağılımdan uzaklaşırız. Bunu da söylemiş olalım sevgili dostlarım. Ve gelelim basıklık ve çarpıklık değerlerine. Çarpıklık ve basıklık, skewness çarpıklık, basıklık ise Kurtosis olarak İngilizcesini söyleyebiliriz. Burada bakın pozitif her ikisinde de hem üçüncü maddemizde hem de toplam stres puanlarında. Yine aynı zamanda basıklık değerimizde her ikisinde de pozitif. Çarpıklığın pozitif olması demek birazcık daha zor bir sınav olduğunu gösterir. Negatif olması demek kolay olduğunu gösterir. Dolayısıyla birin üstünde bakın görüyorsunuz ama alınan stres puanlarında ise 0,245. Çarpıklık katsayısının 0 olması normal dağılım olduğunu gösterir. Ama çoğu katılımcılar artı 1 eksi, çoğu istatistikçiler artı 1 eksi 1 arasında veya artı 2 eksi hatta artı 3 eksi 3 arasında yorum atanlar bile var. Biz bunu artı 1 eksi 1 arasında alırsak üçüncü maddenin görüyorsunuz artı 1'in dışında olduğu için normal dağılmadığını söyleyebiliriz çarpıklık açısından. Ama stres puanlarının normal dağıldığını söyleyebiliriz. Aynı şeyi basıklık açısından da düşünürsek artı 1 eksi 1 arasında alırsak Kurtosis puanlarının artı 1'den yukarıda olduğu için PN3 puanlarının normal dağılmadığını söyleyebiliriz. Ama stres puanlarının yine artı 1 ile eksi 1 arasında olduğu için bakın görüyorsunuz normal dağıldığını söyleyebiliriz. Bu sizin alacağınız aralıklara göre değişir. Genellikle artı 1 eksi 1 arasında olması istenilen bir durumdur. Ama artı 2 eksi arasında yorumlarsak hem buradaki pozitif negatif duygu ölçeğindeki üçüncü maddemiz hem de toplam stres puanlarımızdan öğrencilerimizin, bu 436 öğrencimizin ve şurada da 433 katılımcımızın almış olduğu puanlar normal dağılmaktadır diyebiliriz basıklık ve çarpıklık açısından. Dolayısıyla sizin alacağınız aralığa göre değişir. Bakın bir aritmetik ortalama, medyan ve moddan kanıt bulabiliyoruz normalliğe. Bir ranjın büyük olmasından kanıt bulabiliyoruz. Standart sapma ve varyansın olabildiğince büyük olmasından kanıt bulabiliyoruz. Bir de basıklık ve çarpıklık değerlerimizin istenilen aralıkta olmasından dolayı kanıt bulabiliyoruz normalliğimize. Bunlar tabii ki frekans değerlerimiz görmüş olduğunuz gibi PN3 ile ilgili ve bu da algılanan stres puanlarının, mesela diyelim ki modumuz neydi? 1'di görüyorsunuz. 235 kişi çünkü 1, yani en fazla tekrar eden değer demektir mod. Burada ise modumuz kaçtı? Bakalım 25'ti. Geliyoruz 25'e. Bakın nerede 25? En fazla tekrar eden değerimiz şurada 36 kişi görüyorsunuz 25 puan almış. Dolayısıyla buradan da biz modun bu olduğunu anlayabiliyoruz sevgili dostlar. Histogramda bir bakın görüyorsunuz biraz önce pozitif demiştim şeyimiz. Yani 0 ile 3 arasında toplanmış daha çok öğrencilerimiz. Bakın 3 ile 5 arasında olan öğrencilerimiz sayısı az. Zaten burada da görüyorduk bunu. Yani 235 kişi 1 almış, 131 kişi 2 almış. Bunlar birazcık daha bu tarafa atmamız lazımdı ki pozitif karşılık biraz daha, yani pozitif bir durum. Bu 1.4 küsür o durumu şurada bakın görüyorsunuz. 1.425'te bunu biraz daha 1'e doğru çekebilelim veyahut da hatta 0'a doğru çekebilelim sevgili dostlar. Dolayısıyla şuradaki öğrenci grubunu birazcık daha bu tarafa atsaydık, mesela şuraya atabilseydik bu sıfıra doğru, hatta 1'in altına doğru gelebilirdi sevgili dostlar. Bakın Perceived Stress'te mükemmel bir eğri var. Yani öğrencilerin birçoğu bu normal dağılım curve'ünün eğrisinin altında kalmış. Dolayısıyla histogramdan da elde ettiğimiz bilgiye göre bence perceived stress, algılanan stres puanlarının normal dağıldığını söyleyebiliriz sevgili dostlar. Peki bu durumu bir de aynısını analize giderek Descriptive Statistic Analiz ve Explore'dan Kolmogorov Smirnov ve Shapiro üzerinden yorumlayalım. PN3 atılı durumda şu anda. Bir de Total Perceived Stress'i bulalım. Evet, buldum. Ve istatistik kısmına gidip Descriptive ve Outlier'ı tıklayacağız. Ben önceden tıklamıştım. Şu anda hazır. Continue diyorum. Plots kısmına gittiğimiz zaman şunlar tıklanmamış durumdadır. Histogramı tıklıyoruz ve Normality Plots with Test'e tıklıyoruz. Continue diyoruz. Option kısmında da Pairwise tıklıyoruz. Çünkü şu şekilde olabilir. Pairwise tıklayacağız. Çünkü bazı biliyorsunuz missing değerlerimiz var. Bu pairwise'e tıklayarak o missingleri ne yapıyoruz? Datada çıkartıyoruz ve onları hesaplamıyoruz. 433 kişi için mesela PN'de 3. maddeyi 436 kişi doldurmuştu yanlış hatırlamıyorsam. Perceived Stress ölçeğini ise 436 kişi doldurmuştu ya da 33 kişi doldurmuştu. Bunlar için şu anda biz hesaplamamızı yapmış olacağız sevgili dostlar. Both kısmı işaretli olacak. Ona da dikkat edelim. Ve OK dediğimiz zaman bu sefer de evet aynı, bakın 436 kişi, 433 kişi. Bakın PN3 için yine basıklık ve çarpıklık değerlerimiz yine aynı. 1.425'e 1.312, yani yukarıdaki değerlerin şuradaki görmüş olduğumuz bakın 1.425'e 1.312 idi. Aynı değerleri yine burada Explore kısmında sevgili dostlarım görebiliyoruz. Bir kere de yani yine stres puanları için de aynı değerleri görebiliyoruz. Burada budanmış değerler, trimmed mean dediğimiz değerler var. Mesela burası 1.63. Eğer uç değerleri çıkartırsanız ortalamamız 1.63 olacak ama şu andaki ortalamamız 1.73 biliyorsunuz. Yani çok büyük fark yok. O yüzden uç değerleri de bir şekilde kontrol edebiliriz. Yani çok o uç değerleri çıkartmamıza gerek yok diyebiliriz. Çünkü çok yakın 1.73 ile 1.63 birbirine sevgili dostlar. Devam ettiğimiz zaman burada ekstrem değerler, yani en yüksek alanlar ve en düşük alanları görebiliyoruz. Her iki durumda da case number'lar mesela 10. öğrenci, işte 16. öğrenci, 19, 20. ve 27. öğrenciler en yüksek, bu 3. maddede en yüksek alan öğrenciler sevgili dostlar. Normal skorlarına baktığımız zaman bu 50'nin üstünde olduğu için Kolmogorov Smirnov üzerinden yorumlayacağız. Eğer öğrenci sayımız 50'nin altında ya da katılımcı sayımız 50'nin altında olsaydı Shapiro Wilk'i yorumlayacaktık. Ama Kolmogorov Smirnov'u yorumluyoruz çünkü öğrenci sayımız biliyorsunuz görmüş olduğunuz gibi sevgili dostlar 50'nin altın üstünde. Ama hem PN3 maddesinden öğrencilerin almış olduğu puanların hem de stres ölçeğinden öğrencilerin almış olduğu puanların normal dağılmadığını söylüyor Kolmogorov Smirnov. Kolmogorov Smirnov zaten öğrenci sayısı arttıkça, katılımcı sayısı arttıkça bunun normallikten uzaklaşacağını söyler. Biraz katılımcı sayısı 50'nin üstünde, yani 100-150 civarında olursa belki Kolmogorov Smirnov bize daha iyi sonuçlar verir. O yüzden ben çünkü katılımcı sayısı arttıkça Kolmogorov Smirnov yerine basıklık çarpıklık üzerinden yorumlamanızı tavsiye ederim sevgili dostlar. Bakın burada Q-Q plot, normal Q-Q plot grafiği var. Düz bir çizginin etrafında toplanması lazım. Bu PN3 için bu biraz bakın sıkıntılı. Yuvarlaklar düz çizgiden biraz sapmış durumda. Ama detrend'e baktığımız zaman da şu değerinden uzaklaşmış olması lazımdı. Çoğu uzaklaşmış. Buraya baktığımız zaman normal dağılmış varmış gibi. Burada biraz normalden uzaklaşmış gibi gözüküyor. Ve burada da görmüş olduğunuz gibi yine PN3 için şu değerlerin uç değerler olduğunu söylüyor. PN3 görüyorsunuz. Şu kısım bize meydanı gösterir. Zaten meydanımız 1'di biliyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorsam bir daha kontrol edelim isterseniz yukarıdan.
Evet, PN3 için medyanımız 1'di görüyorsunuz. Onu şuradan yine box plot'a baktığımız zaman görebiliyoruz sevgili dostlar. Neredeydi o? Hemen çıkalım yukarıya. Evet, şurada görüyorsunuz. Bir değerini görebiliyoruz. Box plot değil de bu eğriler için, plot grafikleri için diyelim sevgili dostlar. Bakın yine histogramı biraz önce de görmüşüz zaten. Bu da şeye geçti. Toplam skorlar gibi. Bakın toplam skorlarda perceived stress puanlarında bakın ne kadar güzel. Tam çizginin üzerinde görüyorsunuz. Trend'e baktığımız zaman da şu sıfır çizgisinden oldukça dağılmış durumda. Yani çok normal <laughs> diyebiliriz bu stres puanları için sevgili dostlar. Burada da 10. ve 19. case atarsak uç değerlerinden kurtulabilirsiniz diyor. Bu da biliyorsunuz 20 küsürdü biliyorsunuz. Bakın medyanı gösteriyor yine şu değer sevgili dostlar. Evet, bu şekilde yorumlayabiliriz bu değerlerimizi. Bir de cinsiyet açısından yorumlayalım. Yine dataya geldiğimiz zaman diyelim ki kadınlarda ve erkeklerde toplam stres puanları normal dağılıyor mu? O şekilde bakalım. İki yoldan da göstereyim. Birinci yolda basıklık ve çarpıklık kullanacak olursak split file yapmamız lazım. Analyze'a gidiyoruz, data'ya gidiyoruz. Buradan split file diyoruz. Cinsiyeti bu tarafa atmamız lazım. Organize out. Cinsiyeti bu tarafa attık. OK diyorum. Şimdi datayı parçaladım. Artık kadınlar ve erkekler için ayrı ayrı şey yapacak. Analiz yapacak. Analize geliyorum. Descriptive statistics frekans diyorum. PN3 çıkarayım. Sadece toplam stres için atalım. Bakın diğerleri zaten işaretlenmiş durumda görüyorsunuz. Charts'ta burası işaretlenmiş durumda. Ve OK diyoruz. Ben üst üste kaydettiğim için şurada output kısmını kaydetmiyorum ayrı ayrı. Size hep her output'ta ayrı ayrı kaydetmenizi öneriyorum sevgili dostlar. Bakın erkekler için çarpıklık değerimiz 0.271, basıklık değerimiz 0.393. Dolayısıyla erkeklerin basıklık ve çarpıklığı düşünürsek artı 1 eksi 1 arasında olduğu için bu çarpıklık ve basıklık değerleri erkeklerin toplam algılanan stres puanları normal dağılıyor diyebiliriz 184 kişinin. Kadınların ise bakın erkeklerin histogramı da çok çok iyi. Kadınların ise çarpıklık değeri 0.173, basıklık değeri 0.074, yine oldukça sıfıra yakın bir değer. Dolayısıyla artı 1 eksi 1 arasında olduğu için çarpıklık ve basıklık değerleri de artı 1 eksi 1 arasında olduğu için kadınların da algılanan stres puan, toplam puanlarının yani 249 kişinin normal dağıldığını söyleyebiliriz. Bakın 27 42 27 26 bu üçü de çok yakın birbirine. Erkeklerinkine bakarsak bakın 25 79 25 25 mükemmel yani. Çok güzel, zaten grafikten de görmüştük. Bakalım kadınların grafiğine, o da fena değil. Erkeklere göre biraz iyi değil ama bu da normal dağıldığını söyleyebiliriz. Peki aynı durumu bir de yine Kolmogorov Smirnov üzerinden göstereyim. Ama ne yapmamız lazım? Datayı split file'ı kapatmam lazım. Cinsiyeti bu tarafa atıyorum. Analyze all case diyorum ve OK diyorum. Ve yine dataya döneyim. Ve dataya döndükten sonra Analyze, Descriptive Statistics ve Explore diyorum. Burada yine PN3 bu tarafa attım. Faktör kısmına şimdi şey atıyorum. Söyleyin.
Cinsiyet atıyorum ve faktör bazında bak diyorum. Yine bakın, outlier ve descriptive'imiz işaretlenmiş. Histogramımız ve normality plotsumuz işaretlenmiş. Options kısmında da pairwise'ımız işaretlenmiş durumda. Şurada da both kısmımız işaretli. OK diyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi yine kadınlar ve erkekler ve kadınlar için bu değerler ayrı ayrı verilmiş durumda. Bakın, erkekler için ortalamamız 25.79, budanmış ortalamamız 25.74, oldukça yakın. Yani hiç uç değer neredeyse yok erkeklerde. Kadınlarda ortalamamız 27.42, budanmış ortalamamız 27.35. Bu da oldukça yakın. O yüzden normal ortalamayı kullanabiliriz sevgili dostlar. Ekstrem değerlerimizi gösteriyoruz yine. Ve Kolmogorov-Smirnov'a baktığımız zaman da bakın, sayı fazla olduğu için biraz daha kıpırdamış tabii ki. Shapiro'ya göre yorumlasak aslında normal dağılım gösteriyor her ikisi de ama Kolmogorov'a göre yorumlayacağımız için, 50 kişinin üstünde olduğu için normal dağılım yokmuş gibi gözüküyor. Anlamlı olduğu için kadınların ve erkeklerin puanları ama buradan yorumlamanızı dediğim gibi tavsiye etmiyorum ben. Çünkü o sayı arttıkça Kolmogorov'da sıkıntılı sonuçlar verebiliyor. Yani 50'nin üstündekiler için Kolmogorov Smirnov'dan yorumlayabilirsiniz diyorlar ama yani 200 aştığı zaman da bu 439 kişi biliyorsunuz. Veyahut da kadınların kaçtı? Hemen bakalım. Kadınların 249, bakın erkeklerin 284. Çok doğru değerler vermeyebiliyor sevgili dostlar. 50, 150, 50, 200 arasındaki değerler için fena olmuyor Kolmogorov Smirnov diye böyle bir pozitif bakış açısıyla yaklaşayım sevgili dostlar. Grafiklerimizde bunlar. Şeylerimize baktığımız zaman bakın, Q-Q plot grafiğini erkekler için baktığımız zaman tam çizgi üzerinde. Sadece şuradaki iki değer çıkmış, normalliği gösteriyor. Trend'e baktığımız zaman bu kadınlarınki, bakın kadınlarınki de fena değil, görüyorsunuz. Normal Q-Q plot grafiği. Trend normal Q-Q plot baktığımız zaman da yine bu değerin etrafında görüyorsunuz erkeklerinki. Kadınlarınki de yine sıfırın etrafında dağılmış durumda sevgili dostlar. Ve şunlar biliyorsunuz medyanları gösteriyordu. Özellikle females, yani kadınlarda görüyorsunuz. Erkeklerde bir tane Q5 5 5 numaralı katılımcı atılabilir diyor. Burada ise 190, 192, 194, 197 ve 195 nolu katılımcıların atılması gerektiğini söylüyor ama yani bu size kalmış bir şey. Yani illa atılacak diye bir kaydı yok sevgili dostlar. Evet, dolayısıyla biz her iki açıdan da normalliği yorumlamaya çalıştık. Hücre bazında normalliği özellikle çok önemli. Çünkü özellikle ANOVA, T-testi ve MANOVA yapacağınız zaman her hücre bazında, yani hücreniz cinsiyetse erkek ve kadınlar için ayrı ayrı normal dağılıma bakmanız gerekiyor sevgili dostlar. Bunun nasıl olacağını sizlere göstermeye çalıştık. Dolayısıyla normal dağılıma ulaşmak için basıklık ve çarpıklık üzerinden, aynı zamanda da Kolmogorov Smirnov veya Shapiro Wilk üzerinden yorumlamalarınızı yapabilirsiniz. Tabii ki Shapiro Wilk üzerinden yaparken de yine uç değerler, Q-Q plot grafikleri gibi grafikler üzerinden veya budanmış ortalama üzerinden yorumlarınızı yapabilirsiniz.
Frekans üzerinden yaparken de aritmetik ortalama, mod ve medyanın birbirine yakın ve eşit olmasını karşılaştırabilirsiniz. Ranjın geniş olmasına dikkat edebilirsiniz. Bir de basıklık ve çarpıklık değerlerinin istenilen aralıklarda, bu artı 1 eksi 1 olabilir en güzeli. Artı 1 eksi 1 arasında olmasına dikkat edebilirsiniz sevgili dostlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalınız.